Kadın kooperatiflerinin ürünlerinin satışlarını yapabilmeleri adına İsmet İnönü Kent Meydanı'nda açtığımız kadın kooperatifleri satış alanımızın yanı sıra onlara nergis soğanı hibesinde bulunduk. Nergislerin satışı da Antalya Büyükşehir Belediyesi çiçek kiosklarında gerçekleştiriliyor.
Nergis çok güzel bir bitki açıkçası. Antalya niye nergis kokulu bir şehir olarak isim yapmasın?
Bir günde bin tane topladığımı hatırlıyorum. O dalmışım ve e, devamlı topluyorum. Biraz da meditasyon oldu, inanır mısınız?
Ben Yıldız Öztekin, sınırlı sorumlu Toprak Ana Kooperatifinin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kendim mali müşavirim. kırk yılı doldurmak üzere artık. Emekli olunca da kooperatif ağırlıklı gidecek sanıyorum. Kadın kooperatifi hep aklımda vardı benim zaten. Yani bu olmak durumundaydı bu ülke için. Hemen arkadaşlarla birleşerek böyle bir kooperatifi kurduk. Üretim ağırlıklı bir kooperatifiz. Çalışmalarımız genelde ekim ve gıda üzerine.
Ben Münevver Gençtürk, Minerva Kadın Kooperatifi Başkanıyım. Senelerdir iş hayatıyla uğraştım ve şu an emekliyim. Emekliliğimde de boş kalmak istemediğim için kooperatif kurmanın ve kırsaldaki kadınlara destek olmanın çok güzel bir şey olabileceğini düşündüm. Çok yeni bir kooperatifiz. Tabii ki çok desteğe ihtiyacımız var.
Kadın kooperatiflerinin yerel yönetimler olmazsa olmazı. Gerçekten Büyükşehir'e biz teşekkür ediyoruz. Çünkü kendilerini ziyaret ettik. Onlar bize her zaman yanımızda olduklarını söylediler. Bu konuda tabii çok desteklerini aldık.
Tarımla çok uğraşmayı istiyorduk. Sağ olsun Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in tarıma olan saygısından dolayı biz nergis tohumu aldık ve çok zevkli bir çalışma yaptık. Bunları belediyede kioskla kurulacağını öğrendik. Hem belediyeye destek olmak amaçlı hem de kendimize kazanç amaçlı ve kadınlara destek amaçlı yaptık ve topladık. Bunları belediyeye teslim ettik. Onlar da kiosklarını gayet düzgün bir şekilde satmış oldular.
Ekilmeyen arazi kalmasın projesi vardı Büyükşehir'in, sağ olsun bize on bin soğan hibesi verdi. Onu Karaveliler'de ektik. Biz iki dönüme ektik. Daha sonra onu çoğalttık. Dört dönüm ektik frezyalarla, ilavelerle. Yani böceklenme oldu mesela geçen yıl sürpriz, orada bize yardımcı oldular. Yine üretimlerimizi arttırdık. E, bu da bize katkı oluyor. Soğanları da gerek çiçekleri de belediye yerine göre alımlar yapıyor. Bunlar hep katma değer.
Bize verilen tohum çok güzel bir tohumdu. Biz hayalimizde hep yaban nergisi hayal etmiştik. Fakat çok güzel bir nergis çıktı. İthal nergismiş. Çok hayranlıkla karşıladık. Onları toplarken çok mutlu olduk. Antalya biliyorsunuz turizm şehri ama tarım da çok önemli şehrimizde. Sağ olsun Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek bu konuda çok hassas ve devamlı çiftçinin yanında, köylerde, ilçelerde ve biz çok mutluyuz onunla birlikte çalıştığımız için.
Muhittin Böcek Bey'e tabii ki her zaman için teşekkür ediyoruz ve çalışmalarında başarılar diliyoruz.